Tıpkı sizin gibi e, insanları Kur'an'a çağıran meşhur bir hocamız bir televizyon programında Resul ve Nebi kavramları hakkında şunları söyledi.
Şimdi soru cevap.
Resulullah demek Nebiyullah demektir. Son Nebi demek aynı zamanda son Resul demektir. Nebilik bitti ama Resullük bitmedi sözü çok yanlıştır. Eğer böyle derseniz ortalık, ortalık Resullük iddiasında bulunan adamlarla dolar taşar. Sizin söylediklerinizden sonra kafam biraz karıştı. Resullük devam ediyor mu?
Demin okuduğum ayetlerde, yani düşünün işte bugün gidiyorsunuz bir topluma, o toplumda insanları çağıracaksınız. Mesela şeye gittik işte, Katolik kilisesine gittik. Rusya'da bir başka kiliseye gittik. Almanya'da evangeliklerin oldukları olduğu işte yerlere gittik. Peki orada Allahü Teala diyor ki Ali İmran seksen birinci ayette <clears throat> ve izâ kadallahu mîthâkan nebiyyin, nebilerden söz aldı diyor. Nebilerden. Çünkü kendisine kitap indirilene nebi denir. Ha, Rasul tabi bütün her nebi Rasul olduğu için aynı zamanda Rasul demektir. Niye? Çünkü kendine indirilen kitabı mutlaka tebliğ etmesi lazım. Onlardan söz alındığı zaman lema ateytukum min kitabin ve hikmet, size bir kitap ve hikmet verirsem. Bu kitap ve hikmet kime veriliyor? Nebilere, değil mi? Mesela bizim geleneksel açın şeyleri, kitapları, Nebiye kitap verildiğini hiçbirisi kabul etmez. Eden var mı? Yok. Bak Allah nebilere kitabın verildiğini söylüyor. Dikkat ediyor musunuz? Mesela yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin nebinin olduğunu hep yazarlar kitaplar. Peki kaç tane kitap indirilmiş diye sorarsanız ne derler? Dört. Bunlardan ilki hangisi? Tevrat. E ondan önce kitap yok muydu? Halbuki Allahü Teala diyor ki, mesela Ali İmran suresinin seksen dört olabilir. Diyor ki kul amennâ billah, seksen dört mü? Kul amennâ billah, de ki ben, biz Allah'a inandık. Başka? Ve mâ unzile aleyna, bize indirilene. Bize indirilen ne? Bu kitap değil mi?
Ve ma unzile ala İbrahim. İbrahim'e indirilene. Hani de işte suhuf indirilmiş derler. Kardeşim Kur'an'da böyle bir olay. Suhuf İbrahim'e ve Musa diye geçiyor. Musa'nınkine de suhuf diyor, İbrahim'inkine de. Siz şimdi Musa'ya suhuf indirildi deyip de birkaç sayfalık bir kitaptan bahsedebiliyor musunuz? O suhuf dediğiniz bir tarihi rivayettir. Ne Resulullah'a dayanır, ne Kur'an'a dayanır. Ve, bir, ve buna işte kitaplara iman bahsine de bunu sokuşturursunuz. Bak <clears throat> diyor ki amenna billah ve ma unzile aleyna ve ma unzile ve ma unzile ala İbrahim, İbrahim'e indirilen ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakup. İsmail'e indirilen. İsmail'e indirilen kitaptan bahseden var mı? Evet İsmail, sana sorayım, var mı? Adın İsmail olduğuna göre sen de bilmen lazım. Yok değil mi? Şöyle, yok. Ha şöyle yüksek sesle söyle. Ve İshak'a ve Yakup, İshak'a, Yakup'a. Ve ma utiye Musa ve İsa. Tamam, Musa İsa'ya söyleniyor. Ha? Vel esbah, Yakup esbat, vel esbat. Yakup'un torunlarına. Ve ma utiye Musa ve İsa, Musa ve İsa verilenler. Onu tamam, onu kabul ediyorlar. Ondan sonra ne diyor? Ve nebiyyûne min rabbihim. Nebilere Rablerinden verilenler. Bunlara inandım diyeceksin. La nüferriku beyne ahadin minhum. Birini diğerinden ayırmayız. Var mı? Ayırmayız lafla söyleriz ama fiilen öyle öyle der miyiz? Şimdi Can Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim Resulümüz. Biz en iyisi olduğumuza göre bizimkisi hepsinden iyi olması lazım. Kardeşim, Allah birini diğerinden ayırmayız diyor. Ve nahnu lehu müslimun, biz ona teslim olmuşuz. Ondan sonra diyor ve men yebtegî gayrel İslami dinen. Bu İslam'dan başka kim din ararsa felen yukbele minhu, ondan kabul edilmez. Ve ve fil ahireti minel hasin, ahirette kaybedenlerden olur. İslam bu. Bu İslam bu kitapların hangisinde var? Kur'an-ı Kerim'de olmasa hangi akaid kitabında bu İslam'dan bahsediliyor? İşte diyor ki Allah, bak bütün nebilere kitap vermiş mi Allah? Aynı zamanda hikmet de vermiş. Peki lema ateytukum min kitabin ve hikmet, size bir kitap ve hikmet verirsem, nebilerden alınan söz. Çünkü hepsini veriyor. Sümme ca'ekum rasulun, sonra size bir rasul gelirse, nebi gelirse demedi. Nebilik bitti. Şimdi biz Katolik kilisesine giderken gidip Resulullah mezarından çıkarıp mı getireceğiz?
Evangeliklere nasıl gideceğiz? Budistlere nasıl gideceğiz? Brahmanlara nasıl gideceğiz? Sabilere, Zerdüştlere nasıl gideceğiz? Bununla gideceğiz. Bununla kim gidiyorsa o da Rasuldür. Çünkü bu bunu o, o taşıyor. Ama kendine kitap indirilen değil. Nebi ve Nebi olan Rasulse mutlaka kendine kitap indirilmiştir. Ama Nebi olmayan Rasulse kitap indirilmesi gerekmez. Şimdi Nuh kavmine Nebi olarak gönderilen kim? Nuh Aleyhisselam. Peki Allahü Teala ayetinde diyor ki kezzebet kavmu Nuhinil murselin.
Ve kavme Nuhun lemme kezzebur rusule var bir de hocam. Rusul geçiyor direkt.
Lemma kezzebur rusule. Nuh kavmi rasullerini yalanladı. Bak nebileri nebi olarak tek Nuh Aleyhisselam, rasuller Nuh Aleyhisselam'a inen kitabı götürüp tebliğ edenlerdir.
Furkan suresi otuz yedinci ayet hocam.
Furkan otuz yedi değil mi? Şimdi bu kitabı kim götürür? Bir şey katmadan, ilave ve çıkarma yapmadan muhatabın diliyle anlatırsa işte o Rasul olmuş olur, elçi. Ama esas olan bu kitaptır, kişi değil. Ama o kişi o vazifeyi yapmıştır. E demin de derste söyledik. Diyor ki Allahü Teala ve ma erselna min rasulin illa bilisani kavmi, İbrahim dördüncü ayette. Her Resulü kendi kavminin diliyle gönderdik. Peki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka Resul yoksa Türkçe gelen Resul var mı? O zaman biz bundan sorumlu muyuz? Ya şimdi o kadar kolay konuşuyorlar, metot yok, metot. Ayetlere bütüncül bakmak yok. Yasin suresinde onlara o şehrin halkını haber ver diyor, işte Antakya'yı. Oraya elçiler geldi. O elçiler kim? Kim o elçiler Vedat?
Havariler.
Havariler. İsa Aleyhisselam'ın gönderdiği kişiler. Ya kardeşim bunlar hep Kur'an-ı Kerim'in şeyi. Ama geleneksel din, dine göre yetişir de Kur'an-ı Kerim'in de o hikmet metodunu bilmezseniz, siz dünyanın en iyi hafızı olsanız, Dünyanın en iyi, kafası en iyi çalışan insanı olsanız, eski kitapları en iyi kavrayan da olsanız, millete anlatacağınız bir şey yok. Siz sadece bir Google gibi olursunuz. Tıkla şunları bul, bitti. Problem çözemezsiniz. Ama problem çıkarmada çok başarılı olursunuz. Peki tek başına bir insan Kur'an-ı Kerim'den hikmeti çıkarabilir mi? Allah'ın açıklamalarına ulaşabilir mi? Ulaşır mı Fatih?
Olmaz öyle bir şey.
Mümkün değil. Allahü Teala diyor ki Fussilet suresinde kitabun fussilet ayatu, bu bir kitaptır ki ayetleri ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Kur'anen Arabiyen, Arapça Kur'anlar şeklinde, yani ayet kümeleri şeklinde. Kimin için açıklanmış? لِكَوْمٍ يَعْلَمُونَ, bilenler topluluğu için. Kavim Arapçada en az üç kişiden oluşur. Bilen, en az bilen üç kişi olacak ki toplaşasınız, o hikmeti bulasınız. Tek başına olmaz bu iş. Ama bugün herkes tek başına çalışır ya. Ulema dediğin, mesela tarihe gidin, Ebu Hanife'den başka talebeleriyle böyle şey yapan yok, tartışan. Kardeşim bizim burada, bakın siz işte burada derslere katılan kişiler olarak biliyorsunuz. Biz burada herkesin görüşüne değer veririz. Herkesin. Ama vakfımız içerisinde de konularında uzman, Arapçayı gayet iyi bilen, Kur'an-ı Kerim'i bilen arkadaşlar var. Ve onlara toplaşırız. Toplaşırız ama eğer konu astronomiyi ilgilendiriyorsa mutlaka burada bir astronom bulundururuz. Ekonomiyi ilgilendiriyorsa mutlaka ekonomist bulundururuz. Tıbbı ilgilendiriyorsa mutlaka tabip bulundururuz. Ama o konunun uzmanı olanları bulundururuz. Ve o da böyle hemen bir defada değil. Bazen bir problemin çözümü sekiz on seneyi buluyor. Öyle kolay değil. Size burada sonuçları beş on dakikada anlatıyoruz ama o çözümleri bulmak için yıllarca uğraştığımız olmuştur. Dolayısıyla bu işler o kadar basit değil. Bu arkadaşlarımıza defalarca söylüyoruz, gelin beraber çalışalım ya da siz ekip kurun. Ha, e, gerisi? Kardeşim bu bizim isteğimiz değil, bu Allah'ın isteği. Öyle çıkıp da milletin karşısında Allah'ın kitabını anlatırken Allah'ın koyduğu metoda uymazsanız, hiç kusura bakmayın, gümbürtüye gidersiniz de haberiniz bile olmaz.
Hocam bir de şöyle bir ilke olabilir mi? Birileri Üçkağıtçılık yapacak, bu işi istismar edecek diyerek bu tür korkular ve endişelerle Kur'an anlaşılır mı? Yani böyle derseniz birileri çıkacak, Resulü ilan edebilir. Yani bu, bu et, yani bu, bu kavramlara anlam verirken korkuları mı şey yapacağız, dikkate alacağız?
Ya ediyorlar zaten. Kardeşim Kur'an ne diyorsa o ya, Allah'ın kitabını kullanarak zaten insanlar ancak saptırılabilir. İblisin yaptığı odur. İblis Allah'ın kitabını kullanarak saptırıyor diye sen Allah'ın kitabını okumayacak mısın?